Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün FNAF birde birinci gece geçmeye çalışacağız. Kısamla. Tam giriyor. Ben bir kez geçtim. Hatta ilk kez galiba. Bir kez de. Giriyorum. Yes diyor. Freddy Fazbear's Pizza. <coughs> An on iki am birinci night. Evet. Aha. Bu adam yüz saat boş yapacak. Ben sıkıcı yerleri atlıyor.
Hello? Hello, hello? Last week now, as a matter of fact.
Yukarı alt yazı çıkmış lan.
So there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Şu üçü normal duruyor. Hareket ettikleri falan yok.
It's kind of a legal thing, you know. Um, so just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Evet arkadaşlar, saat bir oldu.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Bir am.
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too. But then there was the bite of eighty-seven.
Evet arkadaşlar, çıkınca şeyle tavşan yerinde duruyor.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only reason...
Ben hareket edince çekeceğim.
I'll chat with you tomorrow.
Saat gece iki olmuş.
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Bakacağım. Lan bu ne hareket etmiş. Allahu Ekber.
All right. Good night.
Nerede lan? Yani orada. Orada. Hareket etmiş. Ee, Allahu Ekber. <laughs> Neredesin lan? Chicken Jockey hareket etmemiş, iyi. Aa, koridorda. Tamam. Altıma sıçmaya başladım. Chica hala hareket etmemiş. Ya tüylerim diken diken, korkuyorum he. Ya nereye gitti bu tavşan adam? Emin miyiz? Korkuyorum, korkuyorum. Chicken Jockey inşallah hareket etmez. Her, her an gelebilir.
Çünkü hareket etmemiş, güzel. Tüylerim diken diken valla. Ee, neden yem vallahi yemine mi giriyordu? Tüylerim diken diken falan değil. Anne. Ay! Ananın. Korkuyorum ben. Altıma sıçtım. Bok yedim. Bok yedim. Kameralarına götle bakacağım ben. Yandı mı? Kimse yok. Kimse yok. Ya kim diyor. Kamera. Bonnie'yi buldum. Tavşan adam gitti mi? Hadi hadi. Hani jumpscare atarsa ben bu Bonnie'nin saat beş olmuş. Hadi. Güzel güzel. Şu kapı hala kapalı bu arada. İnşallah gitmiştir. Evet. Şu anda titriyorum bu arada. Çok korkunç oyun. Çok korkunç.
Tavuk. Allah'ım lütfen bitir. Arkadaşlar götüm anas. Fox hani hareket etmiyordu lan. Ee, götüm götüm götüm. Aa. Anne.